Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Evet arkadaşlar, Bafra istikametine doğru devam ederken Bafra'ya yaklaştık. Şöyle gördüğünüz gibi kar yağışı devam ediyor. Ortalık beyazladı. Bafra'ya da kar geldi, hoş geldi diyelim. Şimdi şurada arkadaşlar, normalde bugün biz şuradan yükleyecektik. Başka bir araç bulmuşlar akşamdan demek ki, dedim ya demin. Araç bulmuşturlar diye. Şöyle orada yüklemesini yapıyor. Yapsın, yapacak bir şey yok. Biz de şöyle bekliyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi arayan var. Ona bir bakayım, ondan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi yükü yükleyecek olan arkadaş aradı beni. Diğer tarafa diye araba bulduk akşamdan diye, mecbur diye, mal sahibi diye araba istedi diye acil. O yüzden diye mecbur diye araba bulduk. Yapacak bir şey yok dedim, sıkıntı yok. Neredesin geleyim dedim. Büyük daha var dedi, onun dedi olmazsa ayarlarık sana dedi. Tamam dedim, sıkıntı yok, ben eve geçiyorum, bir şey olursa dedim ararsın. Öyle de bekliyoruz. Bakalım ben şurada çekimimizi yapıp sizlere görünümü verelim. Gerisi teferruat arkadaşlar. Sizlere bu görüntüyü çekip yollayalım da. Gerisi teferruat. İş oluyor zaten bir şekilde. Çok da böyle acele etmenin de bir anlamı yok. Gördüğünüz gibi ortalık beyaz bilmem ne. Araba Trabzon'dan geldi falan filan diyorlar ama yalan. Yalan yani. Yalan söylemenin anlamı yok. Ben arabanın yanındayım burada zaten. Bak araba şurada ağaçların arkasında hemen. Üstü brandası görünüyor arkadaşlar. Neyse. Dediğim gibi hiç önemli değil. Problem değil. Buralar estürü püstürü gitmeye başladı arkadaşlar. Ben şöyle arabaya doğru geçeyim. Bafra'ya doğru geçerken sizlere de bunu çekmiş olalım. Ondan sonra da ne yapalım? Gidelim birazcık yatalım. Bu videoyu da ben size buradan göndereyim hemencek gene. Evet, kar birikintileri arabanın şeyinden düşmeye başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak. <laughs> Evet, bir parça daha kopardık. Yapışmış. Yapışmış. Şöyle ben geçeyim şu tarafa doğru. Şuradan doğru da bir alayım buradan bir görüntü. Evet, buralarda görüyorsunuz arkadaşlar. Beyazladı. Ayağımız bir kara bassın ya. Bir kara bassın ayağımız. Mopaş olabilir diye. Mopaş olsa ne olacak la bu saatten sonra? Gece gündüz çıkamadıktan sonra burada gece o ayaza şeye yola mı gidilir? Burada da arkadaşlar şöyle düğmecikler var. Neyse bunların adı. Olay bu. Olay bu arkadaşlar.
Çevredeki güzellik bu arkadaşlar. Burası şu çamlık alanı, piknik alanı arkadaşlar. İçeride piknik alanları var, masalar var, sandalyeler var, bilmem neler var derken oralarda piknik hafta sonları dolu oluyor burası. Şöyle ben aracıma doğru geçeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dingillerin ikisini birden kaldırdık. Tek dingil. Şeyde en arka teker yere basıyor dorsede. Şöyle onu da göstereyim ben sizlere. Bunlar gişelerden geçişlerde bayağı bir işe yarıyor. Hele de 3. köprü geçişlerinde lastiğe göre ne kadar lastik yere basarsa ona göre para alıyorlar ya. Burada dingilleri kaldırmak şart oluyor. Neyse ben aracıma geçeyim, yavaş yavaş eve geçelim. Onlar şimdi biraz da doğru ararlar. Gel yükleyelim abi diye. Adam vazır vazır geçiyorlar ya. Vazır vazır geçiyorlar ya. Biz de şöyle arabamıza geçelim. Yolumuza devam edelim arkadaşlar. Arabamıza geçelim, yolumuza devam edelim. Ter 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 çalışıyor arabamız. Ay. Evet, şöyle koyalım yerine. Yola devam, durmak yok. Haydi bismillah bakalım. Dörtlerimizi söndürüp sekizlerimizi yakalım. Yolumuza devam edelim. Kar yağışı biraz yavaşladı arkadaşlar. Buraya doğru ince ince yağıyor. Yani lapa lapa değil. Yavaşladı derken ince ince yağıyor. Çam ağaçlarının üstüne kar yağması da bir başka güzel oluyor. Yani yeşille beyazın ton karışımı falan 10 numara bir görüntü veriyor ya. Her mevsimin ayrı bir güzelliği var. Her mevsimin ayrı bir güzelliği var arkadaşlar. Yani normalde İznik'e yükleyeceğim arkadaşlar ben bugün. İznik'e yüklemem vardı bugün. Yükü boşaltıp geleceğim. Hatta cuma gün yükledim yükü. Cumartesi gün yükü boşaltsaydım Bilecik vardı. Bilecik yükleyip gidecektim fabrika direkt. Olmadı. Bugün de İznik yükleyecektik normalde.
Ona da akşamdan araba buldum falan filan diye söyledi az önce arada arkadaşımız. Sıkıntı yok aga dedim. Sıkıntı yok. Ondan sonra bir iş daha var dedi. Sen eve geç dedi, ben seni arayacağım. Biraz da istirahatini et. Yani arayacağım ne diyor. Akşam saat 4'e 5'e doğru tutarlar, yükleme çıkarlar. Gecenin ayazına ondan sonra yola çıkarık. Gecenin ayazında ondan sonra yola çıkarık, yola git diye uğraşırlar. Ondan sonra nere her taraf kapalı gece. Yollar kapanır. Neyse. Hayırlısı. Hakkımızda hayırlısı olsun. Ne diyelim. Bu arada Bafra'mıza girmek üzereyiz arkadaşlar. Şimdi akşam canlı yayında hoca hanım şey dedi bana. Ayakkabı maceranı anlat dedi. Şimdi <laughs> akşam canlı yayında onu anlattım birazcık ama tamamını anlatamadım arkadaşlar. Şimdi ayakkabı maceramız şöyle. Ben normalde yeni bir ayakkabı aldım. 170 lirada, 170 liraydı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam bir para verdim ayakkabıya. Yani ilk defa da öyle hoşuma gitti. Öyle bir pahalı ayakkabı aldım. Normalde ben 100 liranın üstünde ayakkabıya para vermiyorum. Bir de benim ayağım biraz küçük. Yani 39-40 arası şey giyiyorum ayakkabı. Yani istediğim ayakkabıyı da bulamıyorum. O zaman da istediğim ayakkabıyı buldum. Dedim ya 170 lira verelim gitsin, önemli değil. Hatta adam bana 100, 190 lira falan dedi de 20 lirasını da kestim dedim, bu kadar para vermem ben falan diye. Neyse ayakkabıyı aldım arkadaşlar, eve geldim, arabaya bindim, yola çıktım yani. Ayakkabıyı giydiğimiz de yok doğru dürüst. Bir arabaya binerken giydik. Giydik, yola çıktım ben, şeye geldim. Tosya'ya geldim. Tosya'da polis arkadaşlarımız orada çevirme yapıyordu. Memur beyler. <laughs> Ne diyelim yani. Biz evet çam ağaçlarındaki güzelliği de görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani şu manzaradaki şu güzellik. Neyse memur arkadaşlar bizi durdurdular. Takografı da daha yeni taktırdık o zaman, dijitali. Hani rapor almasını falan bilmiyoruz. Öğrenemedik daha yani. Çözemedik takografı. Bir de bu yerli takograflar biraz karışıktı o zaman. Neyse dedim ki ben dedim alamıyorum takonun şeyini, raporunu, sen dedim alır mısın dedim şeye, genç bir arkadaşa. Tamam abi alayım dedi. Çıktı, uğraştı uğraştı, o da alamadı, tamam mı? O arada arkaya arabalar birikince biraz da kızdı kendi kendine ha.
O arada aşağı inerken benim ayakkabının bir tanesini düşürmüş demek ki. Çünkü başka yerde durmadım, orada durdum. Neyse o bana tamam sen çık dedi, arkada arabalar birikti dedi. Oradan arkadaşlar ben çıktım. Petrole mi geldim? Yanlış hatırlamayayım, yanlış söylemeyeyim. Petrole geldim büyük bir. Geldim şeye at karacalara. Arkadaş ayakkabı giyeceğim. Ayakkabı yok. Yes yeni ayakkabı gitti ya. Giymedim ayakkabıyı da. Aşağı ineceğim. Allah'tan arabada terliklerim vardı. Ha, dedim ayakkabılar gitti. Sonra aynı ayakkabıdan evde bir tane vardı arkadaşlar. Eski, biraz giydim, yıprandı, tabanına basıyorum mecburen. Ne yapayım ne yapayım dedim. Tabii bu işin esprisi. <laughs> Hoca bana sordu da ben öyle dedim. Evde var dedim bir tane aynısından, ikisini bir atmadım dedim öbüründe. İkisini bir birleştiririm, bir ayakkabı yaparım dedim. Giyerim gene dedim yani, ayakkabım ziyan olmasın. Ondan sonra hatta geri gelirken dedim, yine yayın yapıyordum. Geri gelirken dedim ki ya şu ayakkabım acaba orada duruyor mu ya? Gideyim bakayım dedim, alırım onu geri dedim ya. Gülüyorlar bana arkadaşlar. Şimdi ayakkabı maceramız oydu. Yoksa ama acıdım yani ayakkabıma ya. Gitti ayakkabımız. Evet, bizim Bafra'ya arkadaşlar kar biraz daha fazla yağmış. Yağıyordu hala da. Göle attım oltayı, balık kaçtı kıl payı. Hoca senin yüzünden şaşırdım günü ayı. Göle attım oltayı, balık kaçtı kıl payı. E kız senin yüzünden şaşırdım günü ayı. Yaylanın çimenine eğil bakayım eğil. İçmeden bir şey olmaz, ne yapalım İsmail? Dere kumsuz zulüm mu, kum balıksız zulüm mu? Ayrı ayrı yaşamak biz bize yakışır mı? Olmuşum bir rakibi de seninle durulur mu da? Seninle durulur mu? Seninle durulur.
Evet arkadaşlar, bu arada şunu da hatırlatayım buradan. Kalabalık ortamlara girerken artı bir evin içinde de olsa kalabalık ortamdaysanız arkadaşlar kendi kendinize, ailenize dikkat edin. Bu pandemi, bu virüs ayrı bir moda girdi. Değişik bir moda girdi. Şimdi daha çok yayılma riski var diyorlar. O yüzden dikkat edelim arkadaşlar. Sağımızda solumuzda genç arkadaşlarımız, abilerimiz vefat ediyor. Yani üzülüyoruz, üzülüyoruz. Ama Cenab-ı Allah'tan gelen de başımız üstüne. Yapacak da bir şey yok. Bir şekilde hayatta devam ediyor. Ama sağlıklı, sıhhatli bir şekilde devam etmesi için gayret göstermek gerekiyor arkadaşlar. Maskeyi, mesafeyi, temizliği, hijyeni elden bırakmayalım diyorum. Evet, memleketimize de geldik. Evimize geldik arkadaşlar, evimize. Bakalım bizim evin yanındaki durumlar ne? Ne gösteriyor?
Bayrağımız dalgalanıyor be. Üfür üfür dalgalanıyor. Ne yapıyorsun dayı? İleri mi gideceksin, geri mi gideceksin? Ne yapacaksın? 33. Hale gideceksin sen, aşağıya aşağıya devam. Sen hale gidiyorsun, anlaşıldı. Dingil havada boşsun yani. Yani soldan devam, direkt aşağı devam kardeş. Anlaşıldı, hale gidiyorsun. Bu da yolu ortalayıp da gidiyor. Bu da yolu ortalayıp da gidiyor ya. Sığamıyor yola adamlar ya. Biz koca tırla gidiyoruz. Adamlar küçük arabayla yola sığıp da gidemiyorlar ya. Yola sığıp da. Ondan sonra da sen beni görmedin mi? Sen beni görmedin mi? Sen koca tırı görmüyorsun de ben seni nasıl göreyim acaba koca tırdan aşağı? Allah'ım ya Rabbim ya. Sen beni görmüyorsun de ben seni nasıl göreyim koca tırdan aşağı acaba? Nereye bakarsan bak sen tırı görüyorsun arabadan. Ama ben seni göremiyorum. Sağ tarafa kör noktaya girdiğin zaman. Ben seni göremiyorum. Acaba bir şey lazım mıydı ya? Evi de arayıp sormadık. Gerçi lazımsa babam alıydı. Kapıya çıkmak için bahane arıyor zaten. Gene de sorsak iyiydi. Evet, bizim mahallemizde arkadaşlar böyle gelişip gitmeye başladı artık. Yavaş yavaş kalabalıklaşmaya başladı. Boş alanları tamamen dolduruyorlar. Bakalım. Bak faturalar vardı, onları alacaktım bizim biraderden, alamadık. Unuttuk yani. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın şimdilik, görüşürük. Allah'a emanet olun, bay bay diyorum. Saygılar hepinize. Oy, burayı da mahvetmişler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bafra'da da an itibariyle kar yağışı başladı, devam ediyor. Şöyle taksinin üstünü tamamen kapatmış gördüğünüz gibi. Beyaza beyaz. Aracımızı da şöyle çektik biz. Şöyle gördüğünüz gibi eve geldim arkadaşlar kar yağışıyla beraber. Şu anda dışarıdayız. Çarşıya aşağı gideceğim. İşlerimi hallettim. Kahvaltımızı yaptık. Allah'ın izniyle şöyle babamı bekliyorum. Şu anda kar yağıyor. Burada inşaat da sürüyor arkadaşlar. Bu arada evin sıva işleri vardı. Onlar devam ediyor. Kar yağdığı için biraz ara vermişler arkadaşlar. Şöyle biraz sıvamışlar şöyle şuraları ama tabi ne kadar sıvasalar da böyle olmuş. Şöyle bir dakika arkadaşlar, ben şu telefona bir bakayım. Evet. Arkadaşlar kar yağışı devam ediyor. Lapa lapa. Höpür höpür. Neyse arkadaşlar, biraz sonra ben size bu videoyu gönderiyorum. Şöyle kar yağışını buradan görün. Zaten yolda da gösterdim sizlere. Bu video gelecek birazdan. Haberiniz ola. Haydi bakalım. Yüklemeye de gidebiliriz birazdan. Bu akşam yolda da olabiliriz. Evet. Dedem Ali'nin marjinali de burada arkadaşlar. Dedem Ali'nin marjinali. Buna da bir ara bir video çekeriz. Haydi bakalım, hayırlısı. Görüşürük.